Evet arkadaşlar, MSX ile beraberiz. MSX 125 cc bir motosiklet. 4 ileri manuel şanzımana sahip, 9.8 beygir, 5250 devirde maksimum tork 11 olarak hesaplanıyor. Yakıt tüketimi yaklaşık olarak 100 kilometrede 2.1 litre yaktı bende. Yaklaşık 300 kilometredir MSX ile beraberim. İkinci el aldım. Şu anda sıfırı 8500 lira artı plaka, ruhsat, sigorta masrafları var. Motosikletim henüz 1842 kilometrede. Gösterge tablosu, tripleri görebiliyoruz buradan. Trip A, trip B, yakıt göstergesi, devir saati, uzun kısa göstergesi. Vitesleri göstermiyor, boşu gösteriyor sadece. O da bana sorarsanız yeterli. Şehir içlerinde mükemmel bir kıvraklığa sahip, ilgi odağı bir motosiklet. 70 yaşındaki teyzesinden, 90 yaşındaki amcasından, kardeşinden, çoluğundan, çocuğundan hepsinden çok güzel tepkiler alıyoruz. Motosiklet bu şekilde, egzoz sesi. Honda CRF 250L'de de kullanılan egzozun aynısı kullanılmış bu motosiklette. Ön arka disk. Motosikleti aldığım arkadaş Tayland'dan bu takozları getirtmiş. Ön maşayı ve çamurluğu korumak için. Gayet güzel, biz beğendik. 100 kilometrede yakıt tüketimi 2.1 dedik. Gayet güzel. Lastiklerin yol tutuşuna gelince arkadaşlar, lastikler çakıllı stabilize yolda pek de güven vermiyor. Fakat asfaltta bahsedilenler kadar kötü değil. Tabii çok fazla yatmadıktan sonra. Biz bir flex yaptırdık kendimize. Gayet kaliteli malzemeden üretilmiş bir motosiklet. Arkadaşlar ben 1.86 boyundayım. 85 kiloyum. Oturuş pozisyonum biraz geriden oturduğumda ayaklar bu pozisyondayken hiç de fena değil. Ayaklarımızla depoyu tutabiliyoruz. Güzel. 1.60 boyundaki arkadaşımıza da uygun. 1.85, 1.90 boyundaki arkadaşımıza da. Yalnız iki kişi oturalım dediğinizde öne biraz daha kayınca tabii ki bu depoyu kavrayamıyoruz dizlerimizde. Orası büyük bir eksiklik mi bilemiyoruz. Orasını siz düşünün. Bakın, görün. Uzun kısa butonumuz. Kornamız.
Buralar sinyallerimiz.